Shot fire, shot fire.
Shot fire.
Şahıslarda A P pistol var efendim. S M G çekme izin var mı? Teminim S M G çekebilir miyim? Çok sayıda ağır silah var.
One suspect down.
One suspect down.
One suspect down. Karşı çatıda.
Efendim cover.
Koyacağım ya.
S M G izni mevcut mu?
Çatıda dört kişi mevcut.
Kişileri görebiliyor musunuz?
Görebiliyorum şu anda. Oraya kadar bakayım.
İyi düşmüyoruz burada hadi. Son kale biziz.
Son kale biziz efendim.
Tamam.
Efendim kişilere görüşüm yok.
Biliyorum biliyorum farkındayım. Dur bak karşı çatıda. Zırhın var mı?
on sıfır dört. Bir adet var.
Tamam. Giysem vurulur muyum? Vurulmam. İyi dikkat et. Çıkarma kafanı öyle. E, onlar göstersin ilk bekle.
Öyle oldu efendim o yüzden.
Tamam.
One suspect down.
Oha, kaç kişi bunlar? Oha!
Efendim birazcık nane yedik.
Burası- otuz beş on üç konuşuyor. Acil backup bölgeye. Varsa şu an imkanımız. Kaskı çıkartayım da nefes alamadım. Bizden mi o?
Bilmiyorum efendim, bizdense bayağı döşedim onu.
İbo bizden galiba.
Otobüse sıkın, otobüsle geldiler.
Otobüs mü?
Ne? <laughs> Sıkıştık burada var ya, fena şu an.
on dokuz kırk altı konuşuyor efendim, bulunduğumuz bölgeye çok kötü sıkıştık.
on sıfır dört. Ee, çatıdaki kişilerden şu anda iki kişi kaldı bilginize.
Şu an son durum ne arkadaşlar?
otuz beş on üç efendim, çok sıkıştık. Bölgede çok sayıda sivil var.
One suspect down, one suspect down.
Çatı bitti mi? Bitmedi, bir kişi daha var.
Çatı, çatı bitti, çatı bitti bence.
Bunlar da sıkıştı.
Efendim şahıslar otobüsle gelip ateş ediyorlar bilginize.
Dikkatli olun arkadaşlar. Ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Ne yapayım?
Yaklaşık beş dakika içerisinde oradayım. altı yedi yolum var.
on sıfır dört efendim. Dayanıyoruz biz ya, sıkıntı yok, iyiyiz şu an. Bizden düşen var mı? Herkes bir durum bilgisi versin. İyi ve hatta yanımda şu an.
Ee, Durum bilgisi veriyorum. Şu anda Marcus Morgan düşmüş efendim.
Motor geldi.
Efendim karşı çatıda biri var.
İvi.
Karşı çatıda birisi var hala.
Aynen aynen aynen. Mermi doldurayım, bekleyin. Şu şeyde
Efendim bölge temiz gibi.
on sıfır beş. Olumsuz.
Şu an sadece çatıda mevcut var.
Gelin, gelin.
Şerifim ne yapıyor?
Ee, otuz beş on iki konuşuyor. Al suspect down.
on sıfır dört. Benim yanımda bir officer bir de suspect var. İkisi yaralı.
on sıfır dört. Hayat üçgeni kuruyoruz arkadaşlar.
Tam dedim gitmedi.
Efendim eski Megam'ın önünde otobüs var. Orada da üç kişiymiş.
Ee, on sıfır dört, on sıfır dört. Ben o bölgeye baktım, sıkıntı. Hızlıca hayat
İki araç geliyor efendim.
Başka var mı gördüğünüz?
İki araç.
Araç geldi.
Ateş geliyor hala. Karşı çatıda, karşı.
Çatıda bir suspect var. Çatıda bir suspect var.
Çatıda efendim, gördüm, alacağım birazdan.
Ya o biziz ya. Üf. Birbirimize sıkıyorsun. Bir elini kaldırsana. Bir elini kaldırsana şuradan. Tamam o sensin tamam. <laughs>
Çatıdaki officer, çatıda officer var. Çatıda bir tane officer var.
Bölgeden geçen araçları sıkmayın arkadaşlar.
Başka?
Uyarın. Bölgedeki araçları uyarın.
Olur olur.
Hatta mısınız?
on sıfır dört.
on sıfır.
E M S'e haber vermek lazım efendim.
Buraya otobüs getirelim aynen. Tekte hastaneye götürelim.
on elli iki.
Bu beyefendi kim?
on sıfır dört E M S hattına bağlandı arkadaşlar.
E, yaralı efendim o da.
Evet evet.
Ha, yaralı mı? Beni duyabiliyor musunuz?
Efendim otobüsün orada birini indirdim, o da tıklayıp kaçırdı arkadaşınızı, bilginize.
on sıfır dört.
<clears throat> Ee, bu direkt çitlerin oraya gelirse iyi olur.
Efendim çatılara bakıyorum suspect var mı diye bilginize.
Otobüs bizden olsun.
Efendim onu bozmasaydım. Ha okey.
Şey, otobüse koyacağız ya.
Oo.
Efendim kontrol için bir araca bindim, araçta C dört.
Riot getirseydik keşke ya.
Sığmaz ki.
Sığmaz.
Getirdim.
Buna sığdır.
Yok artık.
Ee, yaralıları otobüse bindiriyormuşuz efendim.
Yavaşça koyalım arkadaşlar.
Memurları biz kendimiz alalım ya.